Herkese merhabalar. Zemin mekaniği dersi kompaksiyon konusu soru çözümlerine devam ediyoruz. 5. soruda sorumuz şöyle. Bir zemin üzerine standart Proctor deneyi yapılmıştır ve deney sonuçları aşağıda gösterilmiştir. Optimum koşulda zeminin doygunluk derecesini bulunuz diyor ve tane özgül yoğunluğu da 2.60 olarak vermiş. Optimum koşul dediği koşul şudur arkadaşlar. Su muhtevası değerinin optimum olduğu değer ve maksimum kuru yoğunluk değerinin ise maksimum olduğu koşul optimum koşuldur. Şimdi burada tabloyu incelediğimde bana su muhtevası ve kuru yoğunluk değerleri verilmiş. Burada optimum su muhtevası değerini ve maksimum kuru yoğunluk değerini belirleyebilmem için kompaksiyon eğrisinin tepe noktasına ihtiyacım var. Burada su muhtevası ve kuru yoğunluk eksen takımında bir kompaksiyon eğrisi çizecek olursam şöyle bir kompaksiyon eğrisi çıkacaktır karşıma. Bunun nasıl çizildiğini Excel'de göstermiştim kompaksiyon konusu soru çözümlerinin ilkinde. Kompaksiyon eğrisinin tepe noktası şurası yaklaşık olarak ve tepe noktasının y ekseni yani kuru yoğunluk ekseni maksimum kuru yoğunluk değeri 2.09'muş. X ekseni ise optimum su muhtevasının olduğu eksendi. Bu da yaklaşık olarak %7'ymiş. Bizden şu koşullarda doygunluk derecesinin ne olacağını soruyor. Yani tepe noktasındaki doygunluk durumunu öğrenmek istiyor aslında soru. Şöyle bunun için ise şöyle bir formül yazmıştık kompaksiyon konusunun özet kısmında. Kuru yoğunluk eşittir tane özgül yoğunluğu çarpı suyun yoğunluğu bölü 1 artı tane özgül yoğunluğu çarpı su muhtevası bölü doygunluk derecesi şeklinde yazmıştık. Şuradan kuru yoğunluk değerini ben biliyorum. Yani optimum koşul için istediği için maksimum kuru yoğunluğu kullanacağım. 2.09 eşittir tane özgül yoğunluğu 2.60 çarpı suyun yoğunluğu ise 1 olarak alıyorum ben. Bölü 1 artı tane özgül yoğunluğu 2.60 çarpı su muhtevası optimum su muhtevasıdır. O da 0.7 0.07 çok pardon bölü doygunluk derecesini de benden istiyor zaten S. Buradan şöyle gerekli bir ufak bir düzeltme yapayım. 1 artı 2.60 çarpı 0.07 bölü S eşittir. Ya içler dışlar çarpımı yapıyorum yani. Bu da 2.60 bölü 2.09 olacaktır. Şuradan 1'i bu tarafa atarsam şöyle bir şey 2.60 çarpı 0.07 bölü S eşittir 2.60 bölü 2.09 eksi 1 olacaktır. Şu işlemi yaptığımda hemen şöyle yazayım.
Şu işlemi yaptığımda 0.244 değerine ulaşıyorum. Buradan S'i çekersem 2.60 çarpı 0.07 bölü 0.244. Buradan doygunluk derecesi S eşittir 0.74 çıkıyor. Yani doygunluk derecem eşittir %74. Evet, sorumuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.